Evet millet, bir hesap incelemeden daha tekrar merhaba. Bugün de Hermes nickname'li arkadaşın hesabını inceleyeceğiz. Bu Hermes bana tanıdık geliyor ama Yunan tanrısı mıydı? Bir şeydi ama tam hatırlamıyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi kartlardan başlayacağız. Karakterlerden devam edeceğiz. Bakalım ne tür yanlışlar var görelim. Şimdi kartlara geldik. Bir tane pre kartı var ve çok güzel bir pre kart. Şanslı bir arkadaşımız Luna Snow kartı çıkarmış. Diğerleri normal kartlar. Sorun değil. Zamanla eline bol bol pre kart geçecek. Arkadaşlar bu arada bir ara bahsetmiştim ama tekrar bahsedeyim. Günlük olarak devasa baş düşmandan 10'ar token almayı unutmayın. Onları biriktirin. Her ay zaten gelecek lisansı da geliyor. Gelecek lisansından da 300 aldığınız zaman her ay bir prekart alabiliyorsunuz. Bir prekart sandığı açabiliyorsunuz. Oradan bolca prekart elde edebilirsiniz. Yani 5 ayda burayı fullleyebilirsiniz. Tabi aynı gelmezse. Evet arkadaşlar, bu duyuruyu da yaptığıma göre artık kartlara geçebiliriz. Sağ karttan bir başlayalım. YP savunma yok sayma. Alt seçeneklerde tüm saldırılar, bekleme süresi, tüm savunmalar, enerji saldırısı. Çok güzel alt seçenekleri. Ama saldırı kartı taksaymış biraz daha iyi olurmuş. Ancak bu kart da çok güzel. YP ve savunma yok sayma. Belki de arkadaşımız PvP oynamayı seviyordur. O yüzden böyle bir şey takmıştır. Olabilir. Gayet normal. <clears throat> Alt seçeneklerde tüm saldırılar çok güzel. Bekleme süresi yine çok güzel. Enerji saldırısı yine harika ve tüm savunmalar. Biraz ortalama bir özellik ama gene o da güzel. Yani 5 seviyede bir kartı var. Çok beğendim şahsen bu kartı. Devam edelim. Bishop kartı tüm saldırılar kaçınma zaten sabit seçenekler. Alt seçeneklerde savunma yok sayma getirilmiş. Maalesef diğerleri pek iyi değil. Yani eline bir pre kart geçerse direkt bunun yerine takabilir ama şey yapmak istiyorsa, hani eline yakın zamanda pre kart geçmeyecekse falan ya da ne bileyim bunu kullanmak istiyorsa bu kartı, o zaman değişim atabilir. Bu haliyle maalesef pek iyi değil. Sadece seviyesi biraz iyi. Onun dışında pek iyi olduğunu söyleyemeyeceğim. Devam edelim. Ronan kartı enerji saldırısı, ateş direnci. Ateş direnci pek bir işe yaramıyor da sabit seçeneklerinde enerji saldırısı olduğu için kullanılır. Alt seçeneklerde kaçınma, saldırı hızı getirilmiş. Diğer ikisi pek işlevsel özellikler değil. Kaçınma ve saldırı hızı. Bunlar fena değil. Kaçınma güzel tabii ki. Saldırı hızı da güzel. Ama alt seçeneklerde fiziksel savunma ve <clears throat> zehir direncinin yerine şey getirseydi tüm saldırılar ya da fiziksel saldırı falan daha güzel olurdu. Bu da pek açıkçası kullanışlı bir kart değil.
Yani bu kartı da şey yapabilir. Bence bir değiştirebilir. Yani değişim de atabilir ama pire kartı varsa yerine pire kart da kullanabilir. Keyfine göre. Luna kartı asıl ilgilendiğimiz kart çünkü bu pire kart. Şöyle bakacak olursak enerji saldırısı tüm saldırılar. Kritik oranı alt seçeneklerde bekleme ve YP çok güzel. Fiziksel savunma pek kullanışlı değil ama bu kart bu haliyle bence gayet güzel. Çünkü arkadaşlar zaten sabit seçeneklerde iki tane saldırı olduğu için alt seçeneklere saldırı gelmesi pek olası değil. Sanırım sadece fiziksel saldırı geliyor buna ama o da gelmemiş. Ama onun yerine bekleme süresi ve YP var. YP çok güzel bir özellik. PvP için olmazsa olmaz. Ve bekleme süresi de hem PvP hem PvE için son derece önemli. Kartın seviyesi de 5. Bence gayet güzel. Eğer isterse bu kartın yıldızlarını açabilir ama ben gene de tavsiye etmiyorum. Bence öncelikle diğer kartlarını düzenlesin. Ondan sonra yıldızını açabilir. Yani bu haliyle yıldızı açılabilir. Onu söylemek istiyorum. Çünkü şu haliyle ben beğendim. 5 seviye ve kullanışlı 2 tane alt özelliği var. Bence gayet iyi. Ama ben gene de dediğim gibi tavsiye etmiyorum. Yıldız açma işi biraz zor. Onun yerine şu kartları öncelikli olarak düzeltirse daha sonra bu karta geçip yıldızlarını açabilir. Son kartına geçelim. Enerji saldırısı, kalabalık kontrol süresi, saldırı var üstte. Güzel. Alt seçeneklerde kritik hasar, saldırı hızı, tüm savunmalar ve kritik oranı gayet güzel ve 6 seviyesi var. Bu kartını da beğendim bu arkadaşın. Bu kartı da güzel. Alt seçeneklerde bir saldırı daha güzel olabilirdi ama bu haliyle de çok yani lazım olan özellikler var. Tüm savunmalar dediğim gibi biraz ortalama bir özellik ama o da güzel. Yani bu kartı da güzel, şu kartı da güzel. Luna kartı da güzel ama şu Ronan ve Bishop kartını beğenmedim açıkçası. Bence bunlara bir el atarsa güzel olur. Tüm kart etkilerine gelecek olursak. Evet. Arkadaşlar tüm saldırılar %24. Bu seviyede bir oyuncu için güzel bence. Enerji saldırısı %35 çok güzel. Güzel bir saldırısı var ama fiziksel saldırısı çok düşük. Yani bu arkadaşımız fiziksel karakterleri pek kullanamayacak. Yani kullanırsa da verimi biraz az olacak çünkü fiziksel saldırısı hiç yok. Hani tüm saldırılar orayı biraz etkileyecek ama yani en fazla ne kadar etkileyebilir o ayrı mevzu. Onun dışında saldırı hızı, kritik oranı ve kritik hasar biraz kasılmış ve savunma yok sayma. Altta da bekleme süresi %10,8. Bu da fena değil. Bu seviyeler için güzel bence. Kaçınması da iyi. YP'si %18. Güzel yani makul bir YP bence.
Yani ben beğendim açıkçası kart etkilerini. Yani bu seviyede bir oyuncu için bence güzel. Yani bu seviyede diyorum da ajan seviyesine göre yorum yapıyorum tabii ki. Ama ben beğendim şahsen arkadaşlar. Ancak bu arkadaşa kart yönünden tavsiye verecek olursam dediğim gibi Ronan ve Bishop kartını düzeltsin. Eline de işte pre kart geçince onları yerine takabilir. Yani hiç değişim atmakla uğraşmayabilir bence. Direkt pre kart gelince onların yerine taksın. Onun dışında buradan yükseltmesi gereken şeyler tabii ki saldırı her zaman öncelikli bütün modlar için. Tüm saldırılara biraz odaklanırsa güzel olur. Onun dışında saldırı hızı, kritik oranı, kritik hasar, savunma yok sayma, bekleme süresi bunları artırabilir. Ve PvP seviyorsa eğer YP'ye de yüklenirse güzel olur. YP'yi de biraz artırabilir. Ama bu haliyle de dediğim gibi ben sevdim. Devam edecek olursak arkadaşlar. Evet. Şöyle bakıyorum. Mantıklı karakterler kasılmış ama bir iki yanlış gözüme takıldı ama şimdi en baştan başlayıp gidelim. Öncelikle Iron Man kasılmış. Iron Man gayet güzel bir karakter. Ancak arkadaşlar Iron Man'in şöyle bir problemi var. Iron Man son derece güçlü bir karakter bu kostümüyle. Güzel hasarlar veriyor. Ancak arkadaşlar pek kullanışlı bir karakter değil. Onun sıkıntısı orada. Çünkü hani bakınca şeyde yani devasada falan kullanır. Baş düşmanda kullanır ama onun dışında gönderim görevinde kullanamaz. Takım savaşında kullanamaz. Yani ondan sonra ABX'de kullanamaz. Başka hikaye modunda son derece yavaş bir karakter. Yani arkadaşlar açıkçası pek kullanışlı bir karakter değil. O yüzden hasarı çok güzel. Hasarına bir lafım yok. Hani bence gene de kullanılır. Ben seviyorum bu karakteri de. Ancak dediğim gibi pek kullanışlı olmadığı için özellikle oyun başlarında arkadaşlar herkesin şeye ihtiyacı var. Kullanışlı karakterlere ihtiyacı var. Çünkü hani birçok modda etkili olabilmeniz lazım. Hani ödül toplayabilmeniz lazım hızlı gelişmeniz için. Ve Iron Man size bunu sağlamıyor maalesef. Size sağladığı yarar sadece baş düşman ve devasada olacak. Yani bunları yaparsınız ama onun dışında Iron Man'i maalesef pek kullanamıyoruz ama kasılabilir bu karakter bence. Hasarı güzel, bir sakıncası yok. Detayına gelecek olursak arkadaşlar bu arkadaşımız eline öfke geçerse, yani varsa da takabilir ama eline öfke geçerse öfke taksın şuraya. Dikili taş yerine.
Ama onun dışında dikili taşına baktım da. Arkadaşlar dikili taş olarak eğer ki CTP'niz yoksa, hani geçici de ben böyle biraz iş yapsın falan diyorsanız şey yapın. Bunun yerine hasar artışı dikili taş takın. Onun da kanalımda videosu var. Ona bakabilir bu arkadaşımız. Yani bu dikili taşla maalesef bir iş yapamaz. Yani az bir şey bile kullanamaz. Öyle söyleyeyim. Yani bilgisi olsun. Urularına geçelim. Evet, urularda bu arkadaşımız da problem yaşıyor arkadaşlar. Yani gerçekten genelde arkadaşlar ben dikkat ettim hesap incelemelerinde de şey konusunda hani bütün Marvel Future Fight'teki oyuncularda herhalde özellikle başlangıç seviyesi ya da mid game oyuncuları olsun. Bunlar arkadaşlar urularda çok sıkıntı çekiyorlar. Yani herkes çekiyor. Açıkçası ben de zamanla çektim. Ben bayağı bir şey yaptıktan sonra, bayağı bir geliştikten sonra fark ettim yanlış yaptığımı. Yani bu arkadaşımızın da urularında biraz yanlış var. Şimdi öncelikle şurada iki enerji saldırısı son derece güzel seçim. Takdir ettim kendisini. Ancak arkadaşlar fiziksel savunma bu karaktere olmaz. İyileşme oranı bu karaktere olmaz. Yetenek bekleme süresi güzel. Yetenek bekleme süresinin de fullenmesi gerekiyor zaten. Özellikle PvE karakterlerinde. PvP karakterlerinde de fullenmesi lazım ama PvE karakterlerinde öncelikli olarak fullenmesi gereken bir özellik. O da güzel. Ancak dediğim gibi fiziksel savunma ve iyileşme oranı olmaz. Burada da savunma var. Bunlar olmaz. Kritik oranı güzel. Evet. Devam. Uru güçlendirmesi yapmamış da ona dikkat ettim. Uru güçlendirmesi yaparsa 4 slot açarsa iyi olur. Özellikle enerji saldırılarına getirmeye çalışsın. Enerji saldırılarının güçlendirilmiş slotlarda olması gerekiyor. Maksimum verim için. Şurada evet arkadaşlar bir fiziksel saldırı takılmış. Bu da yanlış maalesef. Arkadaşımız mutlaka benim Uru videomu izlemeli. Öbür türlü bunu düzeltemez. Arkadaşlar Urulardan çok bahsetmeyeceğim. Burada da mesela hiç saldırı takılmamış. Ve şey takılmış, savunma takılmış. Bu da yanlış. Bu arkadaşımız benim bir şeyimi izlesin. Uru videomu izlesin. Orada ben hepsini teker teker açıkladım. Ne yapacağını harfi harfini bilecek. Bunların hepsini düzeltecek 10 numarada bir hesap olacak. Kartal'ın gözü getirmiş. Güzel arkadaşlar. Saldırı bonuslarını getirin zaten her zaman. 3 tane saldırı bonusu var. Kartal'ın gözü, aşırı yükleme ve kızgın halkın gücü. Ben kızgın halkın gücü ve aşırı yüklemeyi tavsiye ediyorum genel olarak. Ancak Kartal'ın gözü de olabilir. Sorun yok. Bakalım. Evet, şurada da bir fiziksel saldırı var gördüğünüz gibi. Bu yanlış. Bunların hepsini Uru videosunda açıkladım. Uru videosuna göz atsın. Şöyle videomuz 12 dakika oldu. Biraz hızlı ilerleyelim.
Vision karakteri çok güzel bir karakter arkadaşlar. Bu karakter kasılabilir. Ben de seviyorum bunu. Ancak arkadaşlar buna CTP olarak şöyle bir bakalım. Evet, dikili taş bu arada dikkatimi çekti. İkisine de %300 enerji hasarı artışlı dikili taş takmış ama arkadaşlar arkadaşımızın burada dikkat etmediği şey bu %300 enerji hasarını artırmıyor aslında. Yani düşmanın başına bir enerji ışını düşecek de ona hasar verecek de o ölme eşeğim ölme. <laughs> Yani bu iyi değil arkadaşlar. Arkadaşımız muhtemelen bunu yanlış anladığı için böyle bir şey takmış. Bu iyi değil. Dikili taş videoma da göz atsın mutlaka. Orada anlayacak. Hasar artışı dikili taş takması lazım. Bu tür enerji ışını falan bunlar bize göre değil. Evet. <laughs> Dediğim gibi dikili taş videoma göz atacak ve Uru videoma göz atacak. Ondan sonra kızgın aklın gücü getirmiş. Gayet güzel. Enerji savunmasını değiştirip tüm savunmalar yapsın. Şöyle fiziksel saldırı takılmış arkadaşlar maalesef. Yanlış bu da. Dediğim gibi hepsini Uru videosunda açıkladım. Uru videosunda hangi saldırıyı, hangi karakterin hangi saldırıyı yaptığında nasıl anlayacağınızı da açıkladım. Oraya mutlaka göz atıp şunların hepsini düzeltsin. Devam edelim. Sentry biraz arkadaşlar pahalı bir karakter olduğu için başlarda kasılmasını tavsiye etmiyorum ama hani illaki kasmak isterse buna da devam edebilir. Ama dediğim gibi ben başlarda pek tavsiye etmiyorum. Arkadaşlar Storm kasmış, fırtınayı kasmış yani. Ve Odinursu diyorum ya. ISO 8'e takmış, uyandırılmış. Arkadaşlar ben bunu açıkçası pek sevmiyorum bu karakteri. Yani fena değil ama pek iyi de değil. Bence kasılmamalıydı, kasmamalıydı bu karakteri. Çünkü arkadaşlar bu karakterin tek olayı destek. Destek yapmak. Hani çok da iyi bir desteği yok. Elemental hasar yapan karakterlere destek olarak kullanılıyor. O yüzden ben tavsiye etmiyorum bunun kasılmasını. Bence bunu yani hazır 68'e kadar kasmış da bu kadar kasmışken madem 70'e de atsın ama orada bekletsin. Kategori 3, bu kategori 3 mü basılıyordu tam hatırlamıyorum. Galiba kategori 3 basılıyordu. Yani basmasın bence. Bu güncelleme alırsa ileride güzel olursa o zaman kasabilirdi ama şu anlık kasmasını ben tavsiye etmiyorum. Hatta 68'e bile bırakabilir. Devam edecek olursak Human Torch çok güzel kasmış. Sharon Rogers da kasmış. Arkadaşlar bu iki karakter benim bütün başlangıç oyuncularına tavsiye ettiğim karakterler. İnanılmaz kullanışlılar. Özellikle Human Torch. Yani bu iki karakteri çok hızlı bir şekilde şunu kategori 3, şunu da potansiyelini açsın. Ve bu karakterin potansiyelini açtığı zaman eline geçince bir yargı CTP taksın. Onun dışında dediğim gibi dikili taşları artık düzeltir ve o videomu izledikten sonra Uru videomu dikili taş videomu. Uru videomu izlediği zaman da Urularını düzeltir.
Şöyle enerji savunması falan var. Evet. Bunun bir de kostümünü alması gerekiyor. Top kostümsüz hali maalesef iş yapmaz arkadaşlar. Sharon Rogers enerji takılmış. Çok güzel. Ama alt değeri %200 getirmesi gerekiyor. Arkadaşlar benim CTP videolarım da yolda, çok yakında bütün CTP'leri ayrı ayrı video çekeceğim. Hepsini de anlatacağım. Neyin ne olduğunu, ne işe yaradıklarını, nasıl karakterlere kullanıldıklarını, neye göre kullanıldıklarını hepsini açıklayacağım teker teker. Ancak şu CTP'ye bu videolar gelmediği için öncelikli bilgi vereyim arkadaşa. Alt tarafa %200 getirmesi lazım, bilgisi olsun. Yani şuraları da evet bakın arkadaşlar bir yanlış daha. Çift fiziksel saldırılı Odin Urusu takılmış. Dediğim gibi Uru videosu ben yükledim. O Uru videosuna göz atılması gerekiyor. Arkadaşımız göz atsın. Yani şuraları da ayarlar zaten. Devam edelim. Arkadaşlar Black Panther'in kostümü alınmış ama açıkçası ben bu karakteri pek tavsiye etmiyorum. Bu kostümü yani ben de çok ümit beslemiştim açıkçası. <laughs> Hani belki güzel olur diye bir heveslenmiştim ama beklediğimi karşılamadı. Pek iyi değil arkadaşlar. Ortalama bir kostüm yani çok kötü de değil ama iyi de değil yani. O yüzden ben pek tavsiye etmiyorum. Bence kasmasın da 66'da bıraksın. Falcon kasabilir. Çok çok güzel bir karakter. Çok güzel bir hasarı var. Ben kasmasını tavsiye ederim ama son kostümünü alması gerekiyor. Zaten urularını ve CTP'sini falan da ayarlar. Bu karaktere de enerji CTP takarsa güzel olur. Şu karakteri kasmayabilir bence. Yani güzel bir karakter ama çok üst düzey bir karakter değil. Hani Human Torch varken, Sharon Rogers varken, işte Falcon varken tutup da Black Bolt'u kasmasın bence. Sonra Rock, bu da çok güzel bir karakter. Bunu da kasabilir. Bir yargı takıp buraya gayet güzel sonuçlar alabilir. Evet, fiziksel saldırı doğru takmış da şurada saldırı yok. Şurada da iki saldırısı var. Ayarlar arkadaşlar. Dediğim gibi Uru videosu attım. Oraya baksın. Devam edelim. Hela. Hela'yı niye kasmış ki 62? Arkadaşlar Hela'nın hiçbir özelliği yok. Sadece liderliği var bu karakterin. Sakın kasmayın bu karakteri. 60'ta bırakın. Quicksilver kasmasın, gene burada bıraksın. Doctor Strange kasabilir. Bu karakter güzel. Bu kostümünü al herhalde. Kostümünü de almış. Bunu kasabilir. Bu karakter güzel. Bunu eğer lider lazımsa onun için kasabilir. Şu karakteri 60'ta bıraksın. Bunu da bıraksın. Yani Moon Knight fena değil ama kasılması gereken daha öncelikli karakterler var. Hulk PvP seviyorsa eğer PvP için kassın. Güzel bir karakter. Son kostümünü alması gerekiyor ama Captain America bunun kesinlikle kasmasın. Berbat bir karakter. Venom kasılabilir. Fena değil. Güzel. Star-Lord belki liderliği için kasılabilir. Canı istiyorsa kassın.
Black Widow kasmasın. Daredevil PvP için kasabilir. Luna'yı kasması gerekiyor arkadaşlar. Luna şart bir karakter. Ben pek sevmiyorum. Hasarını yeterli bulmuyorum ancak çok kullanışlı bir karakter. Yani her yerde kullanıyorsunuz bunu. İhtiyaç duyulan bir karakter. O yüzden kasmasını tavsiye ederim. Örümcek Adam kesinlikle kasmasın. Şunları da kasmasın. Bunu destek olarak kullanacak. Kasmasın ama kostümünü alabilir. Hayalet Sürücü güzel kasabilir. Captain Marvel'ı da yani biraz kasabilir. Yani 10 üzerinden 7'lik 8'lik bir karakter, öyle söyleyeyim. Kasılabilir. Loki'ye yakında güncelleme bekliyorum ama şu anda iyi değil, kasmasın. Thor kasılabilir. Şunu kasmasın, bunu da kasmasın. Şunu belki bir ihtimal. Bunu kasabilir, bu güzel. Corvus da güzel ama yani bunlar dediğim gibi paralı karakterler olduğu için, paralı diyorum pardon, kasması zor karakterler olduğu için biraz bekletebilir. Cable da güzel karakter, kasabilir. Scarlet Witch, yani buraları geçiyorum arkadaşlar. Bunlar biraz pahalı karakterler ama hani buradan kasmak istediği varsa Kara Cüce çok iyi. Süper Dev de güzel. Corvus da güzel. Bunları kasabilir. PvP karakteri ihtiyacı varsa Silver Surfer'ı da kasabilir. Bu şekilde devam etsin. Arkadaşım benim dilim ne kadar sürçüyor arkadaşlar ya. Gerçekten. Böyle bazen çok hızlı konuştuğum zaman dil sürçmeleri yaşayabiliyorum. O yüzden biraz daha yavaş konuşmaya çalışacağım. Kusura bakmayın. Evet, arkadaşımız arkadaşlar bir deluxe almış. Şimdi fark ettim, Magneto bildiğiniz üzere deluxe alınıyor ama akıllıca bir seçim yapmış. Güzel bir deluxe almış. Hem Magneto hem de Jean Grey güzel kullanışlı karakterler. Alabileceği en iyi deluxe almış bence de. O yüzden bunda problem yok bence. Bunu kasabilir. Bu güzel. Şu iyi değil. Şu çok güzel bir karakter, PvP için kasabilir. Nebula. Pek iyi değil. Bu da iyi değil. Şunun desteği güzel ama kostümünü alması lazım. Bunun liderliği güzel. Onun için kategori 2 yapabilir. Bu da güzel bir karakter ama 60'ta bıraksın bence. Çok kasmasın, bunları geçiyorum zaten. Hayalet Panteri var. Çok güzel. Bu çok güzel bir destek karakteri arkadaşlar. Liderliği de güzel bunun. Bunu kategori 2 atabilir ama daha fazla kasmasın. Şunları geçiyorum. Bunlar bir şey değil. Savaş makinesine çok yakında güncelleme gelecek. İyi olabilirse, yani iyi olursa bunu kasabilir. Bakalım, göreceğiz. Umarım iyi olur. Boş bir karakter. Gambit çok çok güzel bir karakter. Bunun da kasılmasını tavsiye ederim. Yani bileti falan varsa basıp bunu kassın. Bu karakter çok güzel bir karakter. Şöyle devam ediyorum. Bunlar boş. Blue Marvel kostümü alınmış. Yani akıllıca bir seçim ama Blue Marvel'ın kostümü çok güzel ama arkadaşlar daha 5 yıldızda. Yani bunu kasmadan almasaymış keşke. Ama almış. Madem almış bu karakteri kassın. Bu karakter çok güzel.
Yani artık nasıl üretten eğer norm taşı falan varsa üretten üretebilir biyometriklerini ya da biletle falan basabilir kafasına göre. Ama bu karakter tavsiye edebileceğim karakterlerden bir tanesi. Bu karakteri rejenerasyon takarak çok güzel sonuçlar alabilir. PvP karakteri bu. Tavsiye ederim kasmasını. Güzel bir karakter. Ben de kasacağım zaten. Clea, Ultron falan filan falan filan geçiyorum. Amerika Chavez son kostümüyle fena değil. X-23 belki kasılabilir. Colossus'u mutlaka ve mutlaka kassın. Aynı zamanda Valkyrie de bu iki karakterin mutlaka kasılması gerekiyor. Çok güzel destek karakterleri. Wasp'ın PvP liderliği diyorum. Desteği güzel. Onun için kasılabilir. Spectrum yani yavaş yavaş kassın, acelesi yok. Şu karakter fena değil. Bu da fena değil. Yani şöyle gözüme takılan iyi bir karakter kaldı mı? Yani pek yok. Şunu belki kategori 2 yapabilir. Hulkbuster'a güncelleme geliyor. Güncellemede güzel bir şey olursa güncellemeden sonra hızlı bir şekilde kategori 2 kasabilir ama şu anlık çok acele etmesine gerek yok. Kış Askeri ben çok beğeniyorum. Son kostümüyle birlikte gayet güzel oldu. Ben hatta hızlı bir şekilde Null Mephisto falan da kesebiliyorum bu karakterle. Tavsiye ederim, bunu kasabilir. Onun dışında şu karakterin liderliği güzel. Zamanla kategori 2 yapabilir. Şuna da yakında güncelleme gelecek zaten. Eternals, bu nasıl okunuyor ya? Tam şey yapamıyorum. Eternals. Eternals filmi. Heh. İşte o film gelecek. Ondan sonra bu karakteri ben bir güncelleme bekliyorum. Yani bence iyi bir karakter olacak. Özellikle PvP yönünde iyi olacağını tahmin ediyorum. Onun için yavaş yavaş kasabilir. Bu karakterin PvP liderliği çok güzel, kasabilir. Carnage fena değil. Kostümüyle beraber güzel bir karakter. Ardından Daken. Daken da güzel bir karakter. Biyometri arkadaşlar bunun kasılıyor şeyden. Neydi o? Epic görevden. Epic görevden kasılıyor. O yüzden buna bilet harcamayın sakın. Dazzler kasılabilir. Yani çok da iyi değil aslında. Bu karakter Ares. Ares de fena değil. Morbius pek iyi değil. Bunun sadece liderliği. Baron Zemo'nun liderliği çok çok güzel. Kostümüyle birlikte özellikle tavan yaptı liderliği. Yani liderliği için kasabilir. Nick Fury çok güzel bir lider. Aynı zamanda destek özelliği de var. Çok güzel bir karakter. Mutlaka kasılması lazım. Bu karakterin desteği çok güzel. Kasılırsa güzel olur. Evet, bu kadar. Diğerlerinden pek bahsetmeye gerek yok. Diğerleri çünkü pek iyi değil. Yani Sentinel de güzel liderliği, PvP liderliği ama tabi acelesi yok. Hani diğer karakterler varken bunu biraz daha geri plana atabilir. Evet arkadaşlar, sonunda bitti. <laughs> Yoruldum. Ne düşündüğünüzü siz de yorumlarda belirtin. Katılmadığınız bir noktada var mı? Bahsedin. Ve arkadaşlar abone olmayanlarımız varsa çok teessüf ederim. Lütfen abone olun. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.